Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şuradaki şurada bir tane hapsolmuş bir ponimiz var. Onu kurtarmaya çalışıyoruz. Ama önünde gördüğünüz gibi burada bir sürü engeller var. Şimdi onların içine ne olduğuna bakıp kenara atacağız. Şimdi ilk önce şu, şu kutuyla başlayalım arkadaşlar. Açalım. Ah, açtım. Ve çok tatlı bir Hello Kitty'miz çıktı arkadaşlar. Şimdi bunu kutusuna koyup kenara alıyorum. Şimdi ikinciye başlayalım. Şöyle. İkinciden çok tatlı bir şeyimiz çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Pembe kürklü Hello Kitty. Ben bundan çok istiyordum ve bugün çıktı bana. Hemen içine koyalım ve kenara koyalım. Üçüncüyle devam ediyorum. Şimdi onu da açıp bakıyoruz. Bu da ışıklı bir Hello Kitty. Evet, şimdi bunu da koyuyorum. Kapattım ve kenara aldım. Acaba bundan ne çıkacak? Çok güzel. Bundan da ışıklı bir Hello Kitty'miz çıktı. Böyle sanki şey yapmış gibi, denize girecekmiş gibi görünüyor. Hemen kutusuna koyup onu da yine kenara alıyorum. Çok az kaldı arkadaşlar. Şimdi bunu da açıyorum. Bunun içinden de yani denize gitmiş bir tane e, da, parti kıyafet diyelim. Parti kıyafetleri giymiş bir Hello Kitty'miz çıktı. Şimdi bunu da kutusuna geri koyup kenara alacağım. Şimdi sırada bu var. Bu da yılbaşı için giyinmiş, süslenmiş bir Hello Kitty'miz var. Elindeki hediye çok tatlı. Acaba içinde neler var? Sırada bu var. Bunu da açıyoruz. Hmm, turuncu kıyafette bir şey çıktı. Hello Kitty çıktı. Bu da sanırım Cadılar Bayramı'nda bayramını kutlamaya gidiyor. Çünkü öyle duruyor. Sırada son olarak şu var. Bunu da açıp diğerlerine geçelim. Burada mavi kıyafetli oturan bir Hello Kitty'miz var arkadaşlar. Çok tatlı. Bunlar bitti. Şimdi şu peçeteyle sarılmış şeker gibi duran şeyleri açıyoruz. Şimdi bakalım. Açalım şöyle. Hmm, Joker. Acı yapmaz. Joker acı yapmaz çıktı. Şimdi bunu da kenara alıp diğerini de açıyorum. Ay, yırtıldı.
Şöyle sanki baloya gidiyormuş gibi hazırlanan bir Hello Kitty haciyat. Haciyatımız daha var. Son olarak şöyle çok güzel bir sandığımız var. Bakalım onun içinden ne çıkacak. Şuradan açıyorum. Ve içinden çok tatlı, leziz görünen bir avokado çıktı. Onu da kutuya geri koyup kenara alıyorum ve poniyi yavaş, yavaştan çıkarmaya başlıyorum. Şimdi ben bunu çıkarmaya çalışıyorum. Çıktı. Evet. Ponimiz özgür. Çok tatlı. Görüşmek üzere arkadaşlar.